Yok asla ağlamam ben ya. Erkek adam ağlar mı? Hiç ağlamakla yakından uzaktan alakam yok.
Hastanede beni kaçırıyorlar.
Mal mısın nesin sen? Nereden koşacağız mı şimdi biz? Allah belanı vermesin senin.
Araç kiralama nerede dur?
Amına koyayım, niye ben hep ekibe aldığım kişiler geri zekalı mal çıkıyor ya? Kral.
Çekilmiş yazsana bize. Sana diyorum sana. Ay pardon, gaz kaydı.
Döv la. Döv la! Kanka kız var. Kanka kız var, kız var, kız var. Merhaba. Araba mı istiyorsunuz? Sahibiyim de buranın.
Yo. Dostum.
Efendim?
Burası kime ait?
Patronuma. Patronuma.
Patronu kim?
Niye sordum birader?
Yamanların değil mi burası?
Evet.
Ben de Yamanlardan.
Yok ya. Valla. Ben yeni geldim kral, kusura bakma ya.
Bak bu maskeyi gördüğün herkes Yamanlar.
Tamamdır, ben yeni geldim biliyor musun?
Bak şu ipne de bak.
Ablam nerede lan benim?
31'ler çekildi mi?
Adamları dövüyoruz, gel gel kızın
Oğlum yapma yapma yapma. Sizin amınıza vurmayın abi, burada vurmayın ya.
Amına koyayım, öldüm.
Hadi aslanım, göreyim seni. Sana dedim oğlum seni.
Terminator yapacağım demedim mi?
Hadi koçum.
Açtım yine.
Haydi.
Abla, abla.
Ne var?
Geceliğine kadar.
Şimdi random bir tane kıyafet yapacağım. Konuşmamamız lazım. Duyuyorlar bizi.
Buyurun benim, bir şey mi dedim? Siz aşağıdasınız, ben zirvedeyim. Kralı izleyeceksen bilet
Yanlışlıkla bir hani biliyorsunuz bazen gidiyor benim şeyler. Neyse.
Efendime söyleyeyim.
Biz şimdi araba kiralama falan yok mu burada amına koyayım? Koşacağım mı ben buradan oraya kadar? Ay senin ben ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, böyle bir şey yok.
Orada araba var, dur çalacağım şimdi. Yağmur başladı bir anda. Kestin onu. Havayla oynuyor pezevenkler. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir sağıma soluma bakıyorum da tekrar yalnız olduğum için tek başıma video çekmeye girdim. Of! Aa! Paslı çakanlar polise sahte ihbar verilir. VPN anonim. Ben bozuyorum, dur. Alo. Alo. Kara paraya ihtiyacım var mı da?
Efendim?
Kara paraya ihtiyacım var mı da?
Evet, şu anda yani alacağım diye biri dedi ama ay gelmedi kimse.
Tamam gel motele, ben bozacağım sana hadi. Kaç param var?
Abi sesin çok kesiliyor senin ya. Motele gelsene bir konuşalım.
Geliyorum ben, geliyorum hadi. Geliyorum, anasını sikeceğim şimdi. <laughs> Beyler şimdi çocuğu dolandıracağız. Parayı versin küt açacağım, dur. <laughs> Seni seven aklımı sikeyim ya. Ya seni seven aklımı sikeyim. Niye ben oğlum? Niye ben? Niye? Arkadaşlar bu arada sponsorlara açığız, haberiniz olsun yani. Videolarımıza sponsor alabiliriz, haberiniz olsun. Benle konuşan kimdi? Şşş.
Ben değilim.
Heh. Ben niye böyle kaldım? Gel gel köşeye geçelim de. Ben. Gel.
GoPro açık bu arada, şey yapma.
Sıkıntı yok da kanka ben nasıl ayağa kalkacağım ya?
Emin misin şerif? CTRL kesin.
Heh, eyvallah. Şimdi ben öncelikle selami aleyküm.
Selamlar.
Kaç para bozacağım?
1 milyon var bro.
Tamam at hemen halledelim burada. Burada mı halledelim? Nerede halledelim? Nerede istersen fark etmiyor bana.
Otel odamda halledeceğiz bro. Parayı yollayacaksın sen.
İlk parayı yollamam. Ya beni dolandırırsan? Kanka beni burada herkes tanır. Ben ayrıca şeyleyim hani. Anladın sen. Derken istersen kral yani sen bilirsin amına koyayım. Sikeceğim şimdi bağırsağını da mideni. Oğlum niye kimse inanmıyor artık ya? Pardon. Pardon. Özür dilerim.
Pardonunun amına koyayım.
Özür dilerim. Görmedim. Özür dilerim. Pardonunun amına koyayım. Kral sesiniz oraya kadar geliyor. Oyun çöktüm, oyun çöktü hani duyuyoruz, haberiniz olsun. Arabaya atla.
Reis nereye gidiyorsun?
Arabaya atla.
Nereye gidiyorsun?
Atla oğlum, ben atla da.
Yok, atlamayacağım.
Sektör o zaman hadi. Şuraya güzel bir videom yakışır mı yakışır ha.
Çekil.
Ha ne çekil üstümüzden geçtin amına koyayım. Ya hak amına koyayım. Tamam. Sıkıntı yok. Ananı sikeyim, helal olsun bu arada. Ama beni yakalayamazsın baba, hani ben profesyonel sürücü Mike Tyson, anladın? İnşallah banlanmayız yani, ne diyeyim. Hala geliyor pezevenk ya. Sıkıyorlar bana Memur Bey, sıkıyorlar sıkıyorlar. <laughs>
Hani SMG kullanıyormuşum.
Memur Bey bu da sıkıyor, bu da sıkıyor, bu da sıkıyor.
Elleri kaldır, elleri kaldır.
<laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Kanka bir şey diyeyim mi? Şu an şey ya, savaş çıkarttık amına koyayım.
Ay hoştu lan amına kodumunun.
Orospu çocuğu sen ne diyorsun?
Bunu da bunu da bunu da bunu da.
Öldü. Aa!
Orospu çocuğu. Ne yaptı bu gene?
Adama vur, adama vur, adama vur, adama vur.
Amına koduğumun piçi seni. He? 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 He?
Soy soy soy. Kadını soy, kadını soy.
Kanka nasıl soyayım?
Adamı soy.
Nereden soyuluyor?
G bas, lan soy. Alt taba bas. Kucakla kaç, kucakla tecavüz edeceğiz. Kucakla kaç.
<laughs> Mal mısın oğlum?
Ya araba çalar gelirim. Araba çalar gelirim.
Mal mısın? Hayır hayır yapamam, hayır. Öyle birisi değilim.
Yaparsın benim aslan oğlum.
Yapamam baba.
Hadi bakayım. Hop sikerler.
Dur lan RP'de galiba bende bir şey vardı.
Sen misin şu?
Bakayım
Benim ben.
Alacağım, şey alacağım.
motora.
Benim.
Nerede şey?
Ben de üzerimde ama ilk önce parayı yolluyorum kral, haberin olsun. Yani vermiyorum.
Kanka kardeşim benim kanka.
Gelmedi kanka da. Geldi mi?
Şeyine bastıktan sonra Faruk Akgün Taşkın diye bir çocuğu seçmen gerekiyor orada.
Ne çocuğu?
Orospu çocuk.
Aynen yolluyorum sana 500 kanı, tamam.
Yolla. Kanka yanıma, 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 yanıma.
Neydi senin ismin? Neydi?
Faruk düz duvara tırmanan.
Dur şuraya park ediyorum işte diyorum.
Değil.
Araç açık değil mi? He?
Açık açık açık.
Evet Faruk bekle. Faruk düz duvara tırmanan.
Kontrol edeyim ben de.
Adam admin ya.
Bana ne amına koyayım? 9 milyonum var dedi. Parasını yiyelim.
Ne lan?
Gönderdim Faruk'um, geldi mi?
Bakıyorum hemen kral, bir dakika. Banka. 580 tamam. Sen sustalı mı istiyordun? Bas. Hadi görüşürüz kral.
Dur dur gel.
<laughs>
<laughs>
Kanka bas, şu an kaybetmemiz lazım. Düşmanlar da geliyor. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. 588 bin de güzel para ha. Şş. Oradan geç aynen. Aa beyler ne yapıyorsunuz la?
Kanka adam arabaya bindi. Adam arabaya bindi.
Hadi indir beni arabadan göt. Hadi indir.
Kanka inmez ki. Valla bak şu anda benzin de var. Gezdirek amına koyayım. Gel.
Sikseler inmem sizin aracınıza.
He?
Benzinliğe gireyim el çekek mi?
Sikseler inmem beni.
E inme amına koyayım. Ben quit atarım.
Şeyde işte galerinin oraya doğru gidiyor yine.
Kanka benzinliğe gireyim mi benzinliğe?
Patlat patlat patlat.
Ananın amını bellerim senin bak ha.
Benzin alacağım benzin.
Bak seni sikerim ha. Boom.
Alt F4'ü koydum ben.
Ananı sikeyim ben. Orası
<laughs>
Ne kadar komik.
Seni sikerim ha.
Amına koydum göt vereni.
Şş. Yarra.
Siktir git.
500 binini karılarla yiyeceğim ha.
Bak.
Haberin olsun.
<laughs> Bomba.
Hadi hazır mısın? Bak oradalar 3 kişiler kanka.
Dur.
Ben arabaya bineyim, videoma atacağım. Vur! Öldür! Öldür onu! Helal! Helal sana. Helal oğlum.
İçeriye gel içeriye.